Evlilik yaparken anne babanın yapılan evliliği onaylaması önemli midir?
Ee, yani şöyle, e, yani her şey yolundaysa zaten anne baba çocuğun kararına saygı duyacaktır. Duymuyorsa e, çocuğun büyüdüğüyle ilgili bir direnç vardır anne baba ile ilgili. Çocuğa müdahale etme eğilimindedir. Bu durumda anne babanın onaylamadığı bir kişiyle evlenince kişinin vicdanı maalesef o, o evliliği sürdürmekte zorlanacaktır, onu söyleyeyim. Çok ağır bedeller ödeyerek o ilişkiyi sürdürebilir. Mutsuzlukla birlikte olur ama o, yani gerekir evet onayı. Ama eğer anne babanın onaylamadığı bir durum varsa e, zaten bir sorun var demektir. Yani o sorun olduğu için de onların onaylaması pek mümkün olmayabilir. Yani e, hem evet hem hayır, nasıl cevap vereyim bunu bilmiyorum. Hani <laughs> bilmiyorum cevap oldum. Şimdi eğer e, sağlıklı bir şekilde anne baba çocuk ilişkisi yaşandıysa, çocuk büyüdüyse, anne baba verdiyse, çocuk da aldıysa, anne baba da çocuğunu özgür bıraktıysa çocuk zaten kendi kararıyla gelecek sana. Senin orada anne baba olarak sorgulamazsın. Çocuğuna saygı duyarsın, büyüdüğünü, yetiştiğini anlarsın ki bu senin sağlıklı bir ebeveyn olduğunu gösterir. Dolayısıyla sen çocuğunu zaten onaylarsın. Ya da mesela dersin ki oğlum ben bu kızı beğenmişsin, hiçbir şey demiyorum, saygı duyuyorum, yaşayın, mutlu olun. Ee, ama mesela şu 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 yönlerden ben sana uygun olduğunu çok düşünmüyorum. Ama bu senin kararından geride durur. Tamam mı? Burada onay ya da onay vermemek diye bir şey söz konusu değildir. Yani gerekiyorsa uyarır çocuğunu. Ama o derse ki babacığım, anneciğim işte ben e, sevdim bu kadını, böyle bir şeyim var. E, bunları da teşekkür ederim ona, ona ama ben yine de tercih ediyorum. Tabii oğlum, mutlu olun. Bak bunu dediğinde zaten çocuk o kadınla mutlu olacaktır. E, ama demezsen de çocuğun vicdanı sana bağlı kalır. Dolayısıyla o, o kişiyle mutlu olmak için kendisine izin vermez. Yani evli kalır, bilmem ne yapar ama bir sürü eziyet çektirir ona. Yani ruhu alamaz o kişiyi. Dolayısıyla böyle bir şeye gerek var. Ee, çocuk, ama şu da doğru değildir. Çocuk anne babasının istediği kişiyle evlenince mutlu da olamaz. Onu da söyleyeyim. Hem evet hem hayır cevabı yani. Ee, zaten bunun arka planında dediğim gibi sağlıklı bir anne baba çocuğundan kendi kararlarına yönelik birisini seçmesini istemeyecektir. Sağlıksızsa da onların onayı önemlidir. Onların onay vereceği kişiyle evlenmek, onların lanetleyeceği kişiyle evlenmekten daha iyidir yani. Ya da hiç evlenmemek <laughs> daha iyi bir seçenek böyle bir durumda. Evlenmiyorum deyip çıkarsın işin içinden daha iyi. Zor yani. Anne ya da baba ya da her ikisi de çocuğun özgür bırakmıyorsa evleneceği kişiyle ilgili ya da başka bir ilişkisiyle ilgili çocuk mutlu olamaz. Onu söyleyeyim yani.
Orada o anne babanın travmasının ya da sorununun anlaşılması lazım. Çocuğunu bambaşka birisinin yerine koyuyor. Mesela bazı kadınlar, anneler izin vermezler oğlunun ya da şeyine, ya da baba mesela sinir olur kızının birisine gitmesine, kafasındaki kişiye gitmesine. Kafasındaki kişi aslında kendisidir. Kendisi bırakamıyordur çocuğu yani. Tamamen kendisine benzeyen birisini bulmasını istiyorsa aslında benimle evli kal demek istiyordur. Bu ne demek? Ebeveyn o çocuğu, kız çocuksa, babaysa bırakmayan ya da anne de olur başka bir sebepten, genelde arka planda aslında eşinin yerine koyuyordur çocuğunu. Yani ensest mensest anlamında değil yani tamamen psikolojik olarak ve farkında olmadan ideal eş gibi onu görüyordur. Kimseye vermek istemiyordur o çocuğu. Yani bana bağlı kal demek istiyordur. Ve o çocuk da kimi alırsa alsın onay vermez o kişi. Annesinin babasının onayını istediği sürece de zaten gerçekten olgun bir insan olamaz. Ama ben yine de bir kişiye anne babasını karşısına alma pahasına dahi olsa gerçekten seviyorsa olgunlaşmak için, büyümek için onların kararına karşı çıkması gerekeceğini düşünüyorum. Ama bu bilinçli bir şekilde yapılması lazım ve saygılı bir şekilde yapılması lazım. Saygısızlık içermeden büyük bir saygıyla anne babanın tercihleri reddedilmelidir. Eğer çelişki varsa. Tamam mı? Çelişki varsa. Anne babanın fikirleri kendi fikirleridir. Çocuğun neyle, ne tür bir e, ilişkide mutlu olacağını bilemez. Ya da mutsuz olsa bile bu deneyime, deneyime ihtiyacı vardır çocuğun. O deneyimi çocuğun mutsuz olacağını bilse bile geride durması gerekir. Yani pek çok açıdan cevap vermeye çalıştım. Kafa karıştırıcı olduğumu bilmiyorum ama e, bir anne baba açısından da doğru şeyi yapmak söz konusu çünkü burada çocuk açısından da. Ama özetin özeti şunu söyleyebilirim. Biz anne babamızın e, fikrine uygun kişiyle evlenmek zorunda değiliz. Ama bilinçsizce yani her şeyi karşımıza alarak bunu yapıyorsak da e, onlar da e, kararında ısrarcıysa ve seni lanetlemeye devam ediyorsa mutlu olamazsın. Orası kesin. Genelde bu ne zaman aşılır biliyor musun? Ee, sen babanın kararına, annenin kararına uygun davranmazsın. Gider birisi evlenirsin. Onlar da öfkelenir, seni dışlar, sana lanet olsun sana der falan filan. Ama sen gidersin bir çocuk yaparsan torun olduğunda, torunu kucağına <laughs> aldığında unutur onu. Eğer azıcık sağlıklı bir anne varsa, ruh hastası değilse, yani büyük bir travma yoksa bunu yapacaktır. Çocuk doğana kadardır o şey afra tafra, sonra biter o. Ee, Burada yapılması gereken ne? Eğer diyelim böyle bir şey var. Anne baba, anne ya da baba ya da her ikisi de öfkeli kaldı. Bak o kişiyi seçtin diye ona kötü davranıyor, iyi davranmıyor. Büyük bir saygıyla, saygıyı hiç bırakmadan sen ve eşin, seçtiğin kişi, ikiniz de bunda hemfikir olacaksınız. Bak saygıda hiçbir zaman kusur etmeyeceğiz. Siz yine her seferinde siz gideceksiniz bayramda, seyranda. E, kabul et, etmese bile uzaktan tebrik edeceksiniz. Israrla devam edeceksiniz. Çocuğunuz olunca çocuğunuza gideceksiniz. Kapıyı yüzüne kapattıysa eyvallah, yapılacak bir şey yok ama sen gideceksin o kapıya. Ta ki vazgeçene kadar. Çok dayanamazlar, onu söyleyeyim. Dayanamazlar. Anne baba olmak bunu aşmalarına sebep olacaktır. Sen mutlu olduğun anda doğru kararı verdiğini kendin hissedip o mutluluğunu gö- görebildiği anda vazgeçecektir inadına. Çünkü senin mutluluğun daha önemlidir her halükarda. Her türlü anne için, baba için. Evet.